Hocam benim dişim ağrıyor. Ben antibiyotik kullansam dişimin ağrısı geçer. Öncelikli olarak size şunu söylemem gerekiyor. Antibiyotik bir ağrı kesici değildir. Her diş ağrısını da geçiremez. Antibiyotikler tamamen var olan enfeksiyona bir çözüm ulaştırmak amacıyla. Tedavide yardımcı olarak kullandığımız bir araç, bir ilaç, böyle düşünmemiz gerekir. Eğer sizin dişinizde bir ağrı varsa bu dişinize bir tedavi uygulanması gerekir. Tedavimiz bizim çekim olabilir, kanal tedavisi olabilir, dolgu olabilir, diş taşı temizliği olabilir, ne olabilirse olabilir. Ama bizim önceliğimiz tedavi etmektir. Orada var olan problemi çözmektir. Problemi çözdükten sonra veya önce hekiminiz tercih ederse eğer antibiyotik kullanmanızı ister. Buna kesinlikle ve kesinlikle ama hekim karar vermeli. Hasta kendi başına bir antibiyotik kullanmaya başlayıp bu süreci devam ettirmemeli. Ben dahi antibiyotiği verdiğim zaman çok fazla düşünüyorum. Diyorum ki acaba bu antibiyotiği vermeli miyim? Vücut bu enfeksiyonla kendi başına başa çıkabilir mi? Yoksa antibiyotik desteğiyle bu enfeksiyonu ortadan kaldırmalı mıyız? Çözümünüz kesinlikle ve kesinlikle diş hekimindedir. İlaçlar geçici çözümler oluşturur, hekimler kalıcı tedaviler.